Evet.
Peki, peki Sayın Bakanım, e, Zafer Partisi olarak yani önümüzdeki süreç içerisinde e, birçok konuya gireceğiz ama Zafer Partisi'nden başlayalım diye bu soruyu soruyorum. Türkiye'de hangi dengeleri değiştirmeyi hedefliyorsunuz?
E, aslında bakın e, bizim e, e, görüşümüze göre ve aslında kanıtlanıyor gün geçtikçe daha da e, e, belirgin hale geliyor ki e, hem iktidarda olan partiler, yani hem A K P ve M H P, e, hem de C H P ve o onunla birlikte altılı masada olan e, öteki partiler, e, hepsi düzen partileri. Yani e, muhalefet e, diye kendisini tanıtanlar, o altılı masada oturanlar e, iktidara gelseler de e, sadece ve sadece belki e, bir e, görünüm değişecek ama işin özünde bir değişiklik olmayacak. Yani ne olmayacak? Bakın şimdiye kadar <clears throat> bu yirmi yıl boyunca, e, geçtiğimiz yirmi yıl boyunca e, A K P iktidarı ne yaptı? E, dışarıdan şimdiye kadar hiçbir cumhuriyet e, hükümetinin yapmadığı kadar borçlandı e, ve e, kötü koşullarda borçlandı. E, ve bu borçları e, Türkiye'nin e, sözde büyümesine yatırıyoruz diye aslında büyük ölçüde inşaat sektörüne yatırdı. E, ve e, Türkiye'nin e, katma değeri e, olan, e, katma değeri yüksek olan ürünlerle ihracatını arttırması yerine e, toprağa beton gömerek e, bir e, sözde büyümeyi seçti. E, ve bunu borçlanarak devam ettirdi. E, borçlanarak devam ettirilen bir e, büyüme, sözde büyümenin de e, geldiği nokta, bizi getirdiği nokta e, bugün geldiğimiz nokta.
Evet.
Bunu da görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bizim öteki fark ve partilerden e, farkımız şu: biz üreterek büyümek e, istiyoruz. Biz planlı bir üretim politikasıyla e, büyümek, ihracatımızı arttırmak, e, katma değerli e, ürünlerimizi ihraç ediyor hale gelmek ve işsizliği ortadan kaldırmak istiyoruz. Ama tabii bunu yapmadan önce de tek e, önde gelen amacımız daha doğrusu e, Türkiye'deki bu sığınmacı problemine ve kaçak e, göçmen problemine son vermek.
Evet.
E, bunun için de e, öbür partilerden e, keskin çizgilerle ayrılan bir muhalefet partisiyiz. E, bakın e, en son e, işte e, Kılıçdaroğlu'nun e, Londra'ya gidip orada e, ben e, E, foncularla görüştüm, çok temiz para buldum deyişine bakın. Aynı sıralarda
Temiz para buldum demişti değil mi? Temiz para buldum, beş trilyon dolar demişti.
evet, e, para buldum diye e, Türkiye'ye müjde verdi.
Gerçekten temiz para mı o?
E, yani temiz mi, kirli mi on, onu bilmiyorum ama e, dışarıdan para bulmak, borçlanmak e, e, bir marifet sayılıyor mu? Yani şimdiye kadar yirmi yıldır A K P bunu yaptı. Hatta Babacan e, geçenlerde e, foncular şimdi bize geliyorlar, dışarıdan borç vermek isteyenler bizi buluyorlar e, diye övünüyordu. Yani biz bunu bir övünme vesilesi olarak gören partilerden ayrılıyoruz.
Evet.
E, bizim amacımız e, burada kendi kaynaklarımızı kullanarak, kendi insanımızın emeğine güvenerek e, bir e, kalkınma, e, bir büyüme e, sağlamak, üretimi arttırmak en başta. E, üretimi arttırırken de e, mutlaka işsizliğe de son vermek ama bütün bunların başlangıcında da bu e, sığınmacı, sözde sığınmacı sorunundan da e, kurtulmak ve e, onları da sağ salim evlerine yollamak.
Evet.
E, amacımız bu.
Evet. Tabii Zafer, Zafer Partisi olarak yani e, hedeflerinizde Türkiye'de hangi dengeler değişecek derken e, başta üretime dayalı politikalar, tarım politikaları, dış politikada mültecilerin Türkiye'ye gelmesi adeta istila eder gibi on milyondan fazla insanın gelmesi ve bunların geri gönderilmesi, katma değer oluşturulması vatandaşın lehine, e, gayri safi milli hasılaya göre kişi başına düşen geliri artırmak vesaire e, birçok bütüncül konulara değindiniz.
Evet. Evet. Tabii. Evet. Evet.